Ne? 2. Ben şimdi yemeyeceğim.
Kanka ben hiç tokan geçiyorum.
Başladı.
Tam başladı.
Bakma. Bak.
Ya.
Yanıyorum
Öyle bir şey yok yani. Benim kardeşlerim hiç bizim mahalledekiler ezbere biliyorsan bilmiyorsun. Kanka bak tablet donuyor abi. Tablet donuyor, Allah çarpsın tablet donuyor. Videoda bulamadım yenisini ha. Videoda bulamadım yenisini ha. Abin ayrı oğlum. Abi sen işte kapadım telefonu.
Hocam benden başlaması gerekmiyor mu? Bak benden başlasın. Ta kaleme kadar gideceğim. Bekle, vurma. Vurma. Çünkü sen gol attın. Normalde öyle yapıyoruz. Dur.
Hı.
Şimdi top ben alacağım. Vurma. Vurma.
Başla.
Dur kaleme kadar gideceğim. Tamam başla.
Başladın mı? Başladıysan kardeşim.
Kapatın
Gol atmak o kadar kolay. Oğlum sizin mahallede şöyle bir gelenek var. Herkes adını Noob Haso. Niye Noob Haso koyuyorsunuz lan?
Bilmiyorum ki. Dur şimdi dop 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 yes yes.
Şimdi top top diyerek olmuyor kardeşim. Şimdi top top diyerek olmuyor kardeşim. Güzel oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kol alıyorum. Ve benim haritamı açıyorum.
Kanka affetmeyeceğiz.
Arkadaşlar botla oynuyorum şu an. Bakma karakterime. Karakterime bakma.
İstediğin karakteri mi alacaksın?
Evet.
Tamam ben de alayım.
Kaç karakterim var?
76.
Oha. Ya
Kanka bana ne?
Ben de olan karakterleri seçiyorum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
El Primo, Shelly, Berry, Jackie, Nita, Ems, Dynamike, Daryl, Jesse, Brock, Colt, Poco. Bunlar var.
Yalnız var mı?
Ne? Var.
Kanka bu kostümü var mı?
Yok hadi başla.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Ne?
Karakterimi değiştireceğim.
Ha, şaka.
Tamam hadi hazır ver hazır.
Doğru aksesuarları seçiyorum.
Unuttum lan ben de aklıma getirdin. Teşekkürler. Kendi tuzağını kendin kazdın.
O değil.
M seçtim.
Kendi kazdığın çukura kendin düşersin.
Kendi kanka.
Hocam ben senin yapacağın haritayı.
Kanka. Onun mor cennet bu ha.
Ha.
Mor cennet. Eskiden önce bir tane mor cennet diye bir harita vardı. İşte bu.
Ben de böyle harita yapmıştım. Ha? Mama, mama.
Ay şansım ya.
Şimdi saklanacağım.
Saklanmak yok abi. Saklanmak yok.
Var.
Put musun oğlum?
Pusum, ben pusuyorum.
Burada yok. Şuradasın.
Ultim var.
Benim yok mu öyle? Oo. Oğlum ölmüyoruz lan.
Mama, Allah beni kurtar.
Allah'ım.
Allah'ım sana kavuşuyorum galiba.
Allah var ya. Orada şansa kurtuldu.
Mermin olmasaydı var ya. Senin orada mermin olsaydı net alırdın.
Net alırdın.
Ha, sen alırdın.
Zaten ben alacağım da. Kanka sen bu arada yanlış aksesuar seç. Burada duvar yok.
Doğru.
Bak. Bak.
Doğru.
Yani onu kullanacaksın sen.
At ultini adamsan.
Adamım lan. Kaçıyor.
At o zaman.
Tuzak.
At lan adamsan.
Bekle atacağım. Bir kere vurayım mı lan?
Hayır.
Bir kere vursam var ya. Ay şansın senin çocuk. Benim de.
Hiper şarjım doldu. <gasps> 4, 4. Canım 4. 4. Dok dok dok.
Var ya orada uzakta olmasan var ya.
Saklanacağım.
Saklanma. Oğlum vallahi bak. Saklanırsam ben de alırım ha. Ben saklanmıyorum. Benim geleneğim bu.
Denk, denk, denk.
Anca pus bot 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 bot. Anca pus. Anca pus. Kanka bana ne, ben de pusarak kalırım.
Bana ne?
Ben de pusarak kalırım.
Buz, buz.
Ben bot muyum?
Bot değilim ama.
Tamam dur, ben de şeyleri sileyim o zaman.
Neyleri?
Ben de bu şeyi sileyim oğlum.
Neyi sil?
Bekle. Bekle kanka. Yüze gelsene şimdi. İstediğin karakteri al. Umurumda değilsin.
Haritaya baktım ki.
Bak.
Grif alıyor. Benim aldığım bende olan karakterlerden alacağım. Bul yok bende.
Ya nasıl yok yalancı ya.
Al.
Nasıl yok daha bunu alamam. Kaç elmasın var?
18.
18 yalancı.
Cevap veriyorum.
29.
13.
13. Yalan yapıyor, az önce harcadım.
Ya aynen.
Aynen mi? Sen memleketten abisinden mi?
Başlıyor. Patates.
Patates mi?
Evet. Hadi.
Ben öyle bir karakter alacağım ki.
Dynamite alacaksın değil mi? <laughs> Baktım ki. Yok Edgar.
Var ki. Var ki.
Yok.
Kanka bana ne abi? Mami gitti tek karakterliydi.
Hazır vermem. Hazır vermem ki.
Vereceksin. Tamam, Dynamite al.
Göster.
Al.
Hazır ver.
Hazır verdim al.
Arkadaşlar Muhammed hile yapıyor. Az önce Edgar almıştı. Ben de Edgar olsa sana saplarım.
Kanka bak arkadaşım bak görüyor musun? Arkadaşlar ben normalde gizemliyim. Burada gözükmüyor. Botlarda gözükmüyor çünkü kıskanmasınlar diye.
Aynen sen saklamadıysan.
Enlerinden var ya. Can toplayacağım. Hiç vuramam. Oğlum Dynamite Pro'su başlıyor. Tutorial. Mon mon diyala diyala mon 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 diyala diyala mon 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 diyala. Venk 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 venk. Hayır hayır oğlum ben hayırdır. Arkadaşlar video amacı bu arada diyor ki ben şey alayımmışmışmış da sen bana salmışmışmış da öyle diyordu, ben de dedim ki kırılmasın
Ding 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 ding. Turumuz bitsin.
Kanka
Ding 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 ding.
Bayram mı? Ding ding ding
Yok.
Bak arkadaşlar şöyle şunu
Stop dur. Arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakikalığına dinlendik. Pat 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 dedi genç Osman. Esselam'ı okudu genç Osman.
Hayranın taktiklerini çalan.
Ne yapıyorsun?
Eskiden hala bak şöyle zıplıyordu.
Go.
Sonra aksesuara atıyordu.
Evet.
Oğlum Hayra beni gitti lan. Hayra benim öz kuzenim. Arkadaşlar bot ağladı biraz.
Arkadaşlar video bitti. Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara hangi game'imizi tuttuğumuzu yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Görüşürüz. Bay bay. Nereye gittin lan?
Hadi kanka yendim. 2-1.
Bot.